Hepinize
Merhaba arkadaşlar.
merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün ne yapıyoruz Fatih?
P K X D'nin onuncu bölümünü çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, buradaki amacımız sürpriz olsun ama bir ipucu, ipucu verelim arkadaşlar.
Okulla ilgili.
Evet arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Ne yapsınlar Fatih?
Kanala abone like atın ve son olarak ne yapıyoruz Ahmet?
Bir de yorum yazsınlar. Ve bildirim.
Son ve şarkı versek diyoruz ve başlayalım.
Ha evet, ben onu. Hadi arkadaşlar o zaman başlayalım. Hmm, kalkayım ya. Bakayım saat kaçmış. Olamaz. Saat dokuz. Kardeşim, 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 kardeşim uyan.
Hmm. Ya ne var ya, çok erken kaldırıyorsun her gün.
Ya ne erkeni? Ee, daha saat dokuz.
Ne olmuş yani?
Deneme sınavına geç kaldık.
Ne?
Hemen hazırlan.
Tamam, o kopyaları aldın mı?
Hı, kopya mı? Evet aldım aldım.
Evet.
Hadi ben giyinip hemen çıkalım.
Tamam, ben de giyineyim.
Hadi hemen giyinelim. Heh, hazırlandım. Kardeşim senin burada ne işin var ya? <laughs> Hadi koş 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 koş.
Senin elbisenden alayım.
Kardeşim, kardeşim beni bekle. Bak şimdi e, ışınlanma gücümüzü kullanacağız, anladın mı?
Tamam, el, dur ellerimizi tutalım.
Ama ama kardeşim sana bir şey söyleyeceğim. Bunu sakın kimseyle paylaşma. Yoksa bizim anlarlar ve polise gidebiliriz kardeşim.
Tamam. Tut elimi.
Hadi gel e sen benim elimi tut.
Tamam. Ama burası çok kaygan.
Tamam gel o zaman buraya hadi. Ben A dedi A B C dediğimde hemen ışınlan. Dur bir dakika kardeşim. A ay dur. A B C. Aa, geldik kardeşim, koş koş koş.
Eh, geldik.
Dikkat dikkat. Sınavın bitmesi on dakika kalmıştır.
Ne?
Kardeşim ne alaka?
Hocam çok özür dileriz.
Hadi hemen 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 hemen. Oturun yerinize çabuk. Tamam hocam, ne kızdınız ki? Alın hemen kağıtlarınızı veriyorum. Hemen başlayın.
Tamam.
Hadi.
Al, teşekkürler hocam. Hemen şuradan bir bakayım, anlamadım şuraya. Kopyalar tamam.
Yarım saat sonra. Çok kolay sorular çıktı hocam. Bunlar ne? Ee, çok kolay hazırlayacağım benim. Hadi.
Hocam alın sınav kağıdım.
Heh, tamam. Fatih.
Efendim hocam.
Sen neyse ya da hoca, ben sonra bakayım. Olamaz ya. Fatih kardeşim. Ka kardeşim şey. Bana kopya verebilir misin? Ben bu soruyu anlamadım. Kopya. Kopya kaçıncı soru? On dördüncü soru kardeşim. Cevap B. Çabuk yap. Tamam. B. <laughs> <laughs> Fatih. Ka şimdi siz size ikiniz de baktım kağıtlarınıza.
Efendim.
İkiniz de kopya çekmişsiniz.
Hocam ben ne kopyası nasıl?
<laughs> Neden mi? Ko e, sınavı ba- kağıdını bana getirirken kopya kağıdını da getirmişsin. <laughs> Şimdi şimdi Ahmet'in ikisine de bakacağım. Eğer aynıysa doğru müdürün odasına gideceksiniz. Ama Ahmet'in ikisi farklıysa serbestsiniz. Tamam mı? Hadi bakayım. Ahmet'in ikisini okuduktan sonra. Aha! İşte şimdi buldum size. İkiniz de kopya çekmişsiniz. Şimdi doğru müdürün odasına, tamam mı?
Ama hocam ya.
Tamam. Yürüyün gidin, yürüyün gidin.
Tek tek tek.
Aa, kim geldi acaba? Kim o?
Ben.
<laughs> Hoş geldiniz. Aa Fatih hoş geldin. Ne oldu?
Hocam beni yolladı.
Ha, biliyorum, mesaj attı bana. Kopya çekmişsiniz.
Ama hocam ben bir şey yapmadım.
Bakın. Ah, şimdi sen böyle dedin. Şimdi aynı şeyi ben de Ahmet'e soracağım. Ahmet, kopya çektiniz mi? Doğruyu söyleyin. Hmm, hocam ben itiraf etmek istiyorum ama çekmedik. Ya vallahi billahi çekmedik ya. Ya, ya çekmedik. Bunu nasıl anlayabilirim ki? İkinizin kağıtları, hataları, her şeyi, yanlışları bile aynı. Ama hocam bu imkansız. İkiz olabiliriz ama yani kardeş olabiliriz.
Evet.
O zaman şimdi Aynur'u çağırın. Hocam Aynur burada değil ki. Değil mi Fatih? Nereye gitti?
Evet. E, İstanbul'a gitti. Orada bir akrabası varmış. Orada yeni bir okulda okuyor.
Hmm, sen de her zaman geldiğinde Ahmet bir akraban orada. Bak, anneniz babanız öldü diye size iyi davranmak zorunda değiliz. Kopyalandınız ve artık ikinize de sıfır veriyorum ve artık sizi okuldan atıyorum. Hocam yapmayın lütfen. Lütfen yapmayın.
Hocam ne olur.
Yapacak bir şey yok. Kopya çekme, çekmeden önce düşünecektiniz bunları.
Hocam alt tarafı bir kopya, sadece bir derslik ne olur. Hocam bir bunun için okuldan atmak çok kötü bir şey.
Fatih, bak sen bir şey kopya için zannediyorsan öyle düşünme. Bak, kopya çekmek çok kötü bir şey. O zaman hadi gelin sizinle bir anlaşma yapalım. Bu, bu hafta cuma, diğer hafta cuma günü sizi bir daha deneme yapacağım. Eğer denemede kopya çekmezseniz ama düzgün çalışırsanız ve düzgün bir not alırsanız, farklı not, ikinize de ikinize de e, okula yeniden alacağım. Aa, ama hocam siz bizi bir kere attınız. Şaka, şakasını söyledim çocuklar.
Evet.
Hadi şimdi siz eve doğru gidin. Hadi bakalım ama Dün gece haberlerde görmüşsünüz, ışınlanıyormuşsunuz. Hayır. Ee,
Hayır. Hocam.
hocam ben bunu itiraf etmek istiyorum. Işınlanacağız. Tamam, ışınlanmak çok kötü bir şey. O, o yüzden şimdi eve yürüyerek gideceksin. Ama hocam çok yol olur. Beni ilgilendirmiyor. Hadi gidin. Of ya, tamam hocam gidiyoruz.
Hı. Neyse bak eve gittiğimiz gibi çalışalım. Bu arada e, benim saçım biraz böyle kötü kötüye benziyor.
Kardeşim, kardeşim gel.
Ben de değiştirmek
Kardeşim bak şimdi hıp hızlı e, hocadan gizli gizli hemen geleceğiz. Gel benim yanıma, gene el ele tutuşalım. Hadi gel yanıma. Bir, iki, üç.
istiyorum. Geldik.
Aa, kardeşim çabuk hemen çalışalım. Tamam mı? Hadi dur.
Tamam.
Şimdi hıp hızlı çalışalım. E, saat şimdi şu an kaç? Aa, daha altıymış ya. Çok erken. O zaman biz saat gece bire kadar çalışalım. Hadi kardeşim masaya hemen otur. Üstünü bile giyinme. Hadi bakalım.
Tamam.
Oturalım. <clears throat> Hemen çalışalım. Saat gece birde. dokuz yüz doksan dokuz. Ay beynim yandı. Ay, ya.
On bin kere on bin biz.
Benim kardeşim hadi artık yat, yarın gene gideceğiz. Hadi. Cuma'ya hazırlandık.
Tamam.
Hadi. Ben üstümü değişeyim. Hadi bakalım. Hmm, neyse yatayım ya. Hmm, haftaya Cuma'ya kadar belki uyuyabilirim hayallerimde. Ahmet bayağı büyür ve e, Cuma'ya gelir. Uyuyalı uyuyalı çok olmuş ya. Oha lan! Nasıl günler bu kadar gün? Kardeşim.
Aa, kardeşim dün akşam sadece üstümü giyebildim. Altımı bile gide giyemedim. Çok uykum geliyordu.
Kardeşim inanmayacaksın ama bir şey olmuş. Cuma bugün.
Cuma. Nasıl olabilir?
Saate bakayım. Aa kardeşim daha yediymiş. Neyse hadi üstümüzü giyinelim şimdiden çıkalım.
Tamam kahvaltı da hemen yapalım.
Boş ver kardeşim, geldiğimizde yaparız, hem mutlulukla yaparız. Hadi ben üstümü giyindim.
Tamam dur.
Kardeşim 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 hemen koş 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 koş.
Kardeşim sıkıştı mı? Tamam.
Nasıl sıkıştın ya? He kardeşim o kapının aralığında bir sorun var, neyse. Şimdi artık o büyük gün geldi. El ele tutuşacağız. Hadi. Bir, iki, üç.
Gel. Heh, tamam.
Neyse kardeşim koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Ay okul buradaymış ya. Ben de nereye gidiyorum? Kafam döndü bir, bir anda ya.
Ben, ben nereye gidiyorum? Ha?
Neyse hemen koş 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 koş. No no no.
Gel bu gel Hoca çabuk şeylerimizi giyelim.
Ahmet ve Fatih için birazdan başlayacaktır.
Öğrenciklerimizi. Çabuk.
Hemen giyelim. Koş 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 koş.
Geldik hocam.
Hocam geldik. Hadi hemen yerinize oturun da başlayın hadi. Tamam hocam.
Tamam.
Alın kağıtlarınızı başlayın.
Tamam. Durun hocam arayayım. Evet.
Galiba bayağı bir çalışmışsınız. Evet hocam, yüz alacağımızı düşünüyoruz.
Evet. Evet. Hemen yapayım şu.
Hadi.
Ah, şu dokuz kere on kere on çok kolay yüz.
Sınav biter ve Ahmet. Hocam ikimizinkisi de bitti. Müdürün yanına gidelim mi? Hadi gidin bakalım. Sonuçlarınızı orada görün. Tamam.
Uy.
Müdür bey, müdür bey. Oturun Ahmet, oturun.
Müdür bey.
Fatih sen de otur. Size güzel bir haberim var. Ne, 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 ne?
Ney?
Sınavı ikiniz de geçtiniz. Barajı. Ve şu anda bursluluk sınavına gireceksiniz. Yes!
Yes!
Yani bir dahakine bursluluk sınavına mı gireceğiz? Bursluluk sınavına daha çok var ama siz şimdiden çalışmayın. Yani e, beyniniz onu şey o kadar zaman almaz. Evet, güzel şeyi de duyduğunuza göre artık gidebilirsiniz. Tamam hocam, çok mutluyum ben, çok mutluyum.
Yes! Oh.
Aa, kardeşim bunların kapağını kim açmış? Gel kapatalım ya. Sonra hizmetçilere zor oluyor.
Evet.
Hadi gidelim.
Bekle üstümü değiştireyim.
Tamam. Bu da değiştirme kardeşim, boş ver ya. Hadi el ele tutuşalım. Sonra da gezelim. Kardeşim kardeşim.
Ah!
Dur ışınlanma.
Kardeşim bana çok kötü bir şey oldu.
Ne oluyor? Dans mı?
Hayır! Kanat geldi.
Hı? Kardeşim. Olamaz. Olamaz. Ne oluyor kardeşim durdu. Ah. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Evet.
Biliyorsunuz arkadaşlar, videonun sonunda Fatih'e bir şeyler oluyor ve pelerin çıkmaya başlıyor arkadaşlar. Ve en sondaki bölümde ne olacak sizce arkadaşlar, hiçbir fikrimiz yok. Acı sizce Fatih bir yaratığa mı dönüşecek yoksa Fatih Fatih böyle değişik bir e, ölecek mi? Arkadaşlar yorumlara bilginizi yazın.
Bu arada arkadaşlar bu videonun devamı e, biraz uzun gelebilir. Uzun zaman sonra.
Evet arkadaşlar, bu zaten uzun sürdü. Ve arkadaşlar görüşürüz.
Ve bay bay.